Merhaba, yeni bir Ayraç programıyla karşınızdayız. Bu hafta programımızda Mario Levi'yi ağırlıyoruz. Mario Levi'nin İstanbul'un farklı semtlerini anlattığı Gördüklerimiz, Göremediklerimiz kitap serisi yayınlanıyor. Bu dizinin dördüncü kitabı Beyoğlu. Beyoğlu ile ilgili bir kitapla Mario Levi karşımızda. Kadıköy, Şişli, Eminönü kitaplarının ardından yazar bizi bir pazar günü Beyoğlu'na götürüyor. İstiklal Caddesi'ni, namı diğer Cadde-i Kebir'i ve oradaki insanların hikayelerini okuyoruz. Aynı zamanda kitap boyunca yazarın kendi çektiği fotoğraflar da siyah beyaz olarak okuyucuya eşlik ediyor. Bugün kendisiyle yazdığı bu kitap serisini, İstiklal Caddesi'ni, İstiklal Caddesi'nin değişen yüzünü ve hikayelerini konuşacağız. Mario Levi, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Semt gezileri yapıyorsunuz. Gördüklerimiz, Göremediklerimiz isimli bir kitap seriniz var. Ve dördüncü kitabınız da Beyoğlu yayımlandı. Böyle bir kitap dizisine nasıl karar verdiniz?
Valla bazı kitap projeleri kendiliğinden çıkıyor. Yani ben hep şuna inanırım. Uzun bir deneyimim var, yazma deneyimim. Artık neredeyse 40 yıllık diyebileceğim.
Hı hı.
Bu süre içinde şunu hep söylemişimdir. Yani bazı kitaplar sizi bir yerde bekler ve siz o kitabın sizi beklediği yere gelirsiniz. Yani kitap bekler sizi. Bunun farkında olmayabilirsiniz. Süreç şöyle gelişti. Ben uzun bir dönem Gazete Kadıköy'de yazılar yazdım.
Evet.
Şimdi artık yazmıyorum ama uzun bir dönem yazdım. Şimdi yazmaya başladığımda ki ben size yaklaşık böyle bir 6-7 yıl öncesinden söz ediyorum şimdi, belki de 8. Yazmaya başladığımda işte Kadıköy'de yazı yazmak ister misin dediler. Kabul ettim ve önce Kadıköy üzerine yazılar yazdım. Ardından Kadıköylü yazarlar, şairler üzerine yazılar yazdım. Fakat bir süre sonra böyle artık 30-40 yazı da yazdıktan sonra malzemenin tükendiğini fark ettim. Ve dedim ki artık yeni bir yol bulmak lazım. Ve birdenbire o anda kendime dedim ki ben hayali, bakın tırnak içinde söylüyorum, bunu açacağım.
Evet.
Hayali portreler üzerine yazılar yazacağım. Kadıköy'de, çarşıdan, şuradan, buradan geçen.
Ve o portreleri yazmaya başladım. Biraz tabii az ölçüde de olsa tanıdıklarımdan yola çıktım. Fakat büyük ölçüde hayal ettim. Hayal ettim derken de gördüklerimi, yani etrafta gözlemlerim sonucunda ortaya çıkanları anlattım ama birer portre şeklindeydi bu.
Hı hı.
O 30-40 tane kadar da öyle yazı yazdım. Bunlar çıktıktan sonra birdenbire ya dedim buralarda saklanan öyküler var. Yani ben bunları biraz daha öykü formuna sokabilirim dedim. Ve o zaman öykü kitabı fikri çıktı ortaya. Yazdıklarımı geliştirdim, yeni şeyler kattım, bazı yazıları birleştirdim derken çıkmaya başladı öyküler. Fakat sonra baktım ki sadece Kadıköy'de geçmeyebilir bunlar, başka İstanbul'un başka yerlerinde de geçebilir dedim.
Hı hı.
İşte o anda artık fikir oluşmaya başlamıştı. Sizin dediğiniz gibi 7 kitaplık bir seri dedim.
Evet.
Her bir haftanın belirli bir gününde geçecek ve sadece Kadıköy'de geçmesin dedim. İstanbul'un farklı semtlerinde geçsin dedim.
Hı hı.
Fakat semt seçimlerimi takdir edersiniz ki bildiğim, yani çok iyi bildiğim, yaşadığım bir gönül bağım olan larından seçtim. Tabii ki Kadıköylü, kendimi Kadıköylü olarak tanımladığım için Kadıköy'e birazcık torpil geçtim. Yani ilki Kadıköy oldu o kitapların.
Evet.
Fakat ilginç bir şey, ben aslında başta... Buyurun, buyurun, bir söz sormak istediğiniz bir şey.
Hemen devamını getirecektim aslında. Ardından Şişli geldi, Eminönü geldi.
Evet.
Son kitabınız da Beyoğlu.
Beyoğlu. Evet, evet, evet. Bakın şöyle oldu. Ben aslında başlangıçta roman yazmak istemiyordum.
Hı hı.
Ben öykü kitabı yazmak istiyordum. Hatta artık kitap bittikten sonra bu kitabın bir öykü kitabı olduğu inancını hala taşıyordum, doğrusunu söylemek gerekirse. Fakat editörüm, ki editörüm eşim aynı zamanda, çok güvenirim ben ona, hiçbir yazımı onun okumasından geçmeden vermem.
Hı hı.
Editörüm baktı, bu dedi ki bu bir roman dedi. İkna olmadım hemen. Fakat sonra edebiyat ajansım okudu, bu bir roman dedi.
Bir kişi daha bu bir roman dedi. O zaman dedim ki galiba ben farkında olmadan bir roman yazdım.
Çünkü aslında bütün hikayeler birbirine bağlanıyor, değil mi?
Ve
Yani öykü gibi okuyoruz ama sonra bir görüyoruz başta anlattığınız öyküdeki karakter sonda da var.
Evet, evet. Evet.
Birbirleriyle konuşmaları da var. Tekrar ben iki kez o yüzden okudum. Tam Milliyet Sanat'a da yazmıştım çünkü kitabınızı.
Hı hı.
Tam doğru ifade edebilmek ve anlayabilmek için.
Biliyorum, biliyorum.
Biraz farklı bir deneme dolayısıyla değil mi bu?
Evet, evet, evet. Bunu çok severek yaptım ve böylelikle dizi oluşmaya başladı. Şişli'yi seçmemin sebebi çocukluğum, artık üniversite yıllarım da dâhil olmak üzere, yani böyle 20'li yaşlarım da dâhil olmak üzere Şişli'de geçti.
Hı hı.
Eminönü'nü seçtim, çünkü Eminönü, benim babamın, dedemin, iş yerlerinin bulunduğu bir yerdi ve oradan o küçük tüccarlar, böyle o çevreden çok anı devşirmişim. Zamanla bunu daha iyi anladım elbette. Eminönü'nü mutlaka yazmam gerekiyordu, yazdım. Beyoğlu'nu anlatmaya gerek yok artık neden Beyoğlu'nun seçildiğini, yani İstanbul'da yaşayan insanlar olarak.
Evet.
Şimdi artık 3 kitap kaldı ama onlar ne zaman yazılacak henüz daha bilmiyorum.
Hangi semtler olacak? Onları da söyleyelim isterseniz.
Tabii, şimdi değişiklikler olabilir belki ama şu an için belirlediklerim, 5. kitap muhtemelen Suriçi olacak. Yani Hasköy, Balat, <coughs> Fener, belki de Eyüp, yani oraları olacak.
Hı hı.
Peki neden oraya? Ben oralarda yaşamadım. Fakat birazcık aile anılarım var orada. Yani biraz babaannemden gelen, biraz annemin babasından, dedemden gelen anılar var. Onlar oralarda yaşamışlar bir dönem ve bana anlattıkları vardı.
Hı hı.
Biraz böyle aile anılarına da sahip çıkmak için oraya bir roman ayıracağım. 5. roman bu olacak muhtemelen. 6. roman Adalar olacak. Hem Burgazada hem Heybeliada hem de Büyükada. Yani Kınalıada'yı çok iyi bilmediğim için anlatmayacağım.
Hı hı.
Ama bu süreçte belki orayı da tanırım. Şimdi bu adaların hem yine hayatımda çok derin yerleri var, hem de aynı zamanda birçok yazarın da yaşamış olduğu bir yer. Yani o açıdan da önemli.
Hı hı.
Bilirsiniz Sait Faik Burgazada'dır.
Tabii.
Hüseyin Rahmi Gürpınar Heybeliada'dır. Reşat Nuri Güntekin Büyükada'dır ve Büyükada'da yaşayan başka yazarlar da var.
Hı hı.
Halen arkadaşım olan Ahmet Ümit, Gül İrepoğlu orada yaşıyorlar mesela.
Dolayısıyla adaların benim hayatımda çok derin diyebileceğim yerleri var. Kötü ve iyi
Bir dönem Troçki'yi de ağırlıyor, öyle değil mi?
Doğru. Ve bir dönem, işte, tabii, benim aile eski olduğu için, yani oradan söyleyebilirim size. Bir dönem dedem, annemin babası bir rahatsızlık geçirmiş ve doktorları ona, bir dönem temiz hava alabileceği bir yere, işte, Büyükada'ya git.
Heybeli.
Büyükada'ya. Ya, yok, şey değildi yani, verem falan değildi yani.
Hasta değildi, anladım.
Bir <unintelligible> anladım, sanatoryumu düşündünüz.
Evet, evet.
Anladım, anladım. Hayır, Büyükada'ya gitmiş. Büyükada'da bir kışı geçirmiş. Anlatırdı dedem. Troçki ile çok karşılaşmışlar ve selamlaşırlarmış Troçki ile. Bir dönem orada yaşadı Troçki.
Evet.
Evet, doğru, yani adalardan çok şey geçti. En son romanda Boğaz olacak ama Boğaz'ın galiba daha çok Anadolu yakası. Çünkü orayı daha iyi biliyorum. Yani Beylerbeyi, Kandilli, Kanlıca, Anadolu Hisarı, oraları daha iyi biliyorum. Ama işin içine birazcık Karşıyaka'nın hatırını kırmamak için biraz Ortaköy, biraz Arnavutköy, biraz Yeniköy, biraz Bebek karıştırabilirim.
Evet.
Bakalım.
Peki baştan kitabı kurgularken öyküleriniz için hepsini birbirine bağlamak aklınızda var mıydı? Yoksa yazarken mi oluştu bu? Çünkü mesela biz Beyoğlu kitabınızda başta Lamia Hanım'ı okurken o mesela sokak müzisyenlerine söyleniyor. Yaptıkları müzikten de hoşlanmıyor.
Evet, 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 doğru.
O sokak müzisyenleri sizin sonra başka bir öyküde anlattığınız Diren ve Mürşit. Onların da hikayesini okuyoruz.
Evet, evet, evet.
Hatta onlar da diyor ki ya prenses gibi salınan Beyoğlu'nda bu kadın sürekli bize kötü bakıyor diyor.
Evet, evet, evet.
Bu baştan planladığınız bir şey miydi? Bunun gibi başka karşılaşmalar da var tabii kitapta.
Evet, evet. Şimdi şöyle söyleyeyim size, kısmen öyle ama açıklayayım. Şimdi başlangıçta mesela Lamia Hanım'ı anlatırken, sokakta gördüğü iki müzisyenler, ya iki demeyeyim yani sokak müzisyenlerini küçümsemesi fikri vardı. Bir kere onu söyleyeyim.
Evet.
Tamam. Ve işte anılarına çok gömülmüş olarak yaşamasını belirtmek açısından onu bir mizahi unsur olarak kullanmayı düşündüm. Fakat daha sonra Diren'in hikayesini yazmaya başladım. Diren'i birdenbire aynı zamanda yani hayatını biraz da sokak müzisyenliği yaparak kazanabilecek biri olarak düşünmeye başladım.
Ona bir arkadaş bulmam gerekiyordu. Mürşit öyle çıktı. Ve ondan sonra yazarken evet dedim ya, işte Lamia Hanım'ın küçümsediği müzisyenler bu olsun, bunlar olsun. Ve böylelikle bir bağlantı kurulsun istedim. Hatta biliyorsunuz adını şu anda hatırlayamadım. Eski böyle devrimci, Almanya'da yaşamış belirli bir yaşta.
Fevzi.
Fevzi, evet Fevzi. Fevzi de gider onları görür biliyorsunuz.
Para veriyor, evet.
Para veriyor onlara.
Para kutusu, evet, müzik aletinin kutusuna para atıyor.
Evet. Evet, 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 evet. Dolayısıyla onlar kendiliğinden çıkıyor. Yani önce kahramanlar çıkıyor ama bağlantılar yazma sürecinde çıkıyor.
Evet, evet. Anladım.
Öyle diyeyim.
Peki şimdi Lamia Hanım'la başlayalım. Lamia Hanım babadan kalma bir köşkte yaşıyor.
Tabii.
Aslında biz onun hikayesinde geçmiş zamandaki Beyoğlu'nu da görüyoruz.
Evet.
Mesela Markiz Pastanesi ile ilgili çok güzel ayrıntılar anlatıyor.
Evet.
Degüstasyondan, saray sinemasından söz ediyor.
Evet. Evet.
Sizi de kitapta bir karakter olarak görüyoruz. Le Bon Pastanesi'nde onunla oturup Markiz Pastanesi'ni ve geçmiş zaman Beyoğlu'nu konuşuyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Varlık vergisiyle memleketi bildiği toprağını terk eden Yasef amcasına duyduğu üzüntüyü anlatıyor. Babasının ona yapma Yasef toprak çeker demesine rağmen biz bu topraklarda barınamadık diyor ve gidiyor Yasef amca.
Evet. Evet. Evet, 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 evet.
Şimdi Pera uzun zamandır çok ciddi bir değişim geçiriyor ama Pera Pera olalı zaten hep bu değişimleri görmüş.
Hı.
Şimdi bir grup insan sohbet ettiklerim diyorlar ki Pera zaten çok uzun zamandır hep bu değişimleri görmüş ama Pera Pera'dır ve öyle kalmaya devam edecek diyorlar. Siz bu fikre katılır mısınız? Yoksa artık o bildiğimiz sizin kitapta Lamia Hanım'ın yaşadığı Pera geri gelmez mi? Ne dersiniz?
<chuckles> Şimdi o kadar güzel ifade ettiniz ki her şeyi.
<chuckles>
Aslında söylediklerinizin içinde birkaç önemli tespit ve birkaç soru saklıydı. Hiçbirini kaçırmak istemiyorum. Bazı tespitlerde bulunacağım. Şimdi ara ara kendimi de bu romanda, öteki romanlarda da yaptım bunu. Kendimi de sizin dediğiniz gibi bir roman kahramanı olarak koydum.
Hı hı.
Hatta bir keresinde Bir başka bir yerde, yani Lamia Hanım'la konuşmanın dışında, çünkü kahramanlarla zaten konuşuyorum biliyorsunuz ama başka bir yerde de kendimi tasvir ettim.
Evet.
İşte bu sokak müzisyenlerini seyreden adamlardan biri olarak tasvir ettim kendimi.
Hı hı, hı hı.
Bu oyunları oynamayı seviyorum. Şimdi gelelim Pera, Beyoğlu, farklı adlar olabilir. Cadde-i Kebir, İstiklal. Yani herkes, gençler de İstiklal diyorlar mesela şimdi oraya. Valla ben hala seviyorum. Ama birazcık da tepkiliyim artık. Yani eskisi kadar Beyoğlu'nu sevmiyorum. Ve hani sorunuz var ya, yeniden dönecek mi? Hayır, dönmeyecek. Yani kendi cazibesini belki sürdürecek ya da farklı bir cazibeyle çıkacak karşımıza.
Hı hı.
Ancak doğrusunu söylemek gerekirse şimdi bizi seyredecekler arasında veya dinleyecekler arasında bazı şimşekleri üzerime çekmeyi göze alarak bir tespitte bulunacağım ama samimi tespitimdir. Ben artık sevmiyorum eskisi kadar Beyoğlu'nu. Yani benim bu romanım bir manada bir veda romanı oldu Beyoğlu'na.
Hı hı.
Çünkü gidiyorum tabii, yolum düşüyor, hatta bazen yolumu düşürüyorum da. Mesela bu televizyon programların, işte Muhayyert programının 13 bölümünü Beyoğlu'nda çektik. Ama şöyle söyleyeyim, neden sevmiyorum eskisi kadar? Ve neden şimşekleri yapacağım eleştiriyle üzerime çekeceğim duygusunu yaşıyorum? Beyoğlu artık İstanbul'un batılı yüzüydü Beyoğlu. Yani İstanbul'un bir doğulu yüzü var. Sevdiğim bir yüzü vardır. İstanbul mesela Üsküdar öyledir ve ben Üsküdar'ı severim.
Hı hı.
Yani İstanbul'un doğulu yüzünü de severim. Ama Beyoğlu'nun artık Orta Doğulu bir kimliğe bürünmesi beni çok rahatsız ediyor. Yani İstanbul zaten Orta Doğulu bir kimliğe bürünüyor ve o da beni çok rahatsız ediyor.
Evet.
Yani bunu isteyen istediği gibi yorumlasın. Ama ben bir İstanbullu olarak, 530 yıldır İstanbullu bir ailenin çocuğu olarak, kendini gerçek bir İstanbul olarak bilen, hem Cumhuriyet ruhunu taşıyan, hem Osmanlı ruhunu taşıyan, ikisini de taşıyan bir İstanbullu olarak söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Bu İstanbul benim İstanbul'um değil. Yani bu Beyoğlu benim Beyoğlu'm hiç değil. Öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben Arapça yazılar görmek istemiyorum Beyoğlu'nda. Yani bu kadar açık konuşuyorum.
Haklısınız.
Dolayısıyla durum budur. Ama şu da kesin. Mesela her yaşın kendine göre bir Beyoğlu'su var. <coughs> Şimdi mesela ben size şimdi diyebilirim ki, aa benim çocukluğumdaki Beyoğlu, aa benim gençliğimdeki Beyoğlu, vah vah Beyoğlu, vah Beyoğlu.
Hı hı.
Hatta Sarah Birsel'in de böyle bir bu adı taşıyan bir kitabı var. Ah Beyoğlu, vah Beyoğlu diye.
Evet, evet.
Şimdi herkes bir ah Beyoğlu, vah Beyoğlu der. Mesela dedem de derdi. Anlatabiliyor muyum? Babam da derdi. Ben de diyorum. Eminim şu anda yaşı ne bileyim 40'larda olanlar da diyordur. Yani vah.
Evet diyoruz, doğru. <chuckles>
Allah aşkına diyorsunuz ya bizim gençliğimizdeki gibi Beyoğlu. Şimdi dolayısıyla herkesin bir Beyoğlu'su var.
Tabii.
Yani ben bunu düşündükçe gülümsüyorum ve diyorum ki evet öyle yani.
Hı hı. Hı hı. Ama tabii. Yani bu değişim tabii çok sert bir değişim. Pek çok semt için bu geçerli ama tabii Beyoğlu Cadde-i Kebir, namı diğer Cadde-i Kebir çok simge yerlerden biri.
Evet. Evet.
Orada bunu görmek de tabii üzücü, haklısınız.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Aslında ben Diren öyküsünü farklı şekilde yorumlamıştım. Şimdi bu yanıtınızdan sonra yeniden düşünmek gerekecek belki de. Çünkü siz Diren'in hikayesinde ve Mürşit'in hikayesinde onların isimlerinin anlamlarını da okuyucuya veriyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Ve Diren aslında devrimci bir babanın oğlu ve savrulmuş bir yaşamı var. Annesiyle de öyle bir ilişkisi var. Ama ben yine de Beyoğlu'nun direnmeye devam ettiğine inanmak istiyorum Diren'in hikayesiyle diye söylemiştim.
Evet, evet. Tabii.
Ama siz bu bir veda romanı dediniz Beyoğlu için.
Evet, evet, evet. Ama bu benim vedamdı, Diren'in değil.
Diren'in değil, doğru, doğru.
Anlatabiliyor muyum? Yani, dolayısıyla bu benim vedam.
<chuckles>
Yani, fakat Diren, hayır, direnler olacak her zaman, ve ben, açıkçası Diren'i çok severek yazdım.
Hı hı.
Yani onu hemen belirteyim.
Hı hı.
Çok severek yazdım Diren'i.
Evet. Peki bir aslında kitabı okurken şöyle de düşündüm. Kadıköy kitabınızı da okumaya devam ediyorum. Orada da hep benzer bir ton var. Bir psikolog olarak da çıkıyorsunuz aslında karşımıza, değil mi? Ya ben öyle hissettim. Mesela Lamia Hanım'ın onunla dertleşmeniz, onun yalnızlığı, en sonunda dayanamayıp yurt dışına giden, ona küsen kızına mektup yazmanız, onu geri çağırmanız ve bütün öykülerin, her öykünün sonunda da kendinizle bir dertleşmeniz de var.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet, evet. Doğru, doğru.
Yani şöyle olabilirdi, böyle olabilirdi diye.
Doğru, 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 doğru.
Ve ben aslında sizi hikaye koleksiyoncusu olarak değerlendirmiştim. Ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum size. İki tespitinize de katılıyorum.
Hı hı.
Bir hikaye koleksiyoncusuyum, doğrudur. Ben zaten şöyle söyleyeyim, ironik bir tavır da diyebilirsiniz buna ama ben kendimi yazar olarak da görmüyorum. Ben kendimi bir hikaye anlatıcısı olarak görüyorum. Yani nedir senin de?
Hı hı.
Ben bir hikaye anlatıcısıyım diyorum. Hikaye anlatma geleneğinden geliyorum ve bunu çok seviyorum. Öyle onu öncelikle belirteyim. Arada sırada psikolog gibi davranmama gelince size komik bir şey anlatayım.
Buyurun.
Ben bu konulara çok kafa yordum. Yani insan ruhunun derinlikleri, farklı yönelimler üzerine de çok kafa yordum. Farklı yönelimleri taşıyanların neler yaşayabileceği üzerine çok kafa yordum. Çok kitap okudum. Yani psikiyatri üzerine, psikoloji üzerine çok kitap okudum. <coughs> Bir de mümkün olduğu kadar gözlemledim. Birkaç yıl önce çok ünlü de olan ve yakın arkadaşım da olan bir psikiyatr, biz konuşurken bana ne dedi biliyor musunuz? Artık dedi, terapi yapabilecek donanıma sahipsin dedi. Ama dedi, sakın ha yapayım deme. <chuckles>
<laughs> Evet, çok güzel.
Ben de yapmayacağım abi, söz veriyorum dedim, söz veriyorum dedim ama bunu romanlarımda kullanacağım, ona da karışamazsın dedim. Haklısın dedi. Yani dolayısıyla bir psikiyatrdan da onay aldım yani.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Evet, çok güzel. Evet, yani her öyküde o çok net hissediliyor. Bir dertleşme gibi de, çünkü insanlar size güveniyorlar, onlarla dostluk kuruyorsunuz ve onlar size hikayelerini anlatmaya başlıyor.
Evet, evet. Evet.
Biz de okur olarak o hikayelerin içine dahil oluyoruz.
Evet, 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 evet.
Evet.
Bu yöntemi seviyorum. Bir süre daha öyle gidecek.
Hı hı, hı hı. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ha, bitti mi? Ne kadar çabuk bitti.
Evet, bu kadardı.
Hay Allah. <chuckles> Çok
<laughs> Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı bu arada?
Var, var. Hemen hemen söyleyeyim.
Buyurun lütfen.
Ben öncelikle size şahsınıza Milliyet Sanat'ta yazmış olduğunuz yazı için çok teşekkür ediyorum. Bu program için de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Fakat asıl teşekkür etmek istediğim tavrınız. Yani ben bugüne kadar sayısını unutacağım kadar çok röportaj yaptım. Ve bazen de öyle bir sorularla karşılaşıyorum ki kendime diyorum ya Okumamış yani, öylesine verilmiş işte bu iş ona, yapsın, yasak salmak için yapıyor.
Hı hı.
Siz hiç öyle değilsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz.
Hem çok iyi hazırlandınız, hem çok iyi bir okuma yaptınız. Onu söyleyebilirim. Bayıldım yani yapmış olduğunuz.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok sevindim ben de.
Estağfurullah. Sizi içtenlikle kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi sırada sizin için seçtiğimiz kitaplar var. İlk kitabımız Gulam Hüseyin Sadi'ye ait Korku ve Titreme. Yapı Kredi Yayınlarından çıkan bir kitap bu. Yazar bu kez korku ve titreme ile büyülü gerçekliğin iç içe geçtiği bambaşka bir iklime götürüyor okuyucularını. Kitapta balıkçılıkla geçinen küçük bir kıyı köyünde yaşanan gizemli olaylar anlatılıyor. Deniz kültürüyle yaşamı biçimlenen köy halkı kimi zaman komik, kimi zaman üçkağıtçı, kimi zaman da çocukça bir saflıkla ama hep cahilce ve korkuyla hareket ediyor. Köy halkının yaşamı sahile demirleyen tuhaf bir gemiyle değişir. Programımızda klasik eserlere de yer vereceğimizi duyurmuştuk. İlk kitabımız Melville'in ölümsüz eseri Moby Dick, Beyaz Balina. Klasiklerden seçtiğimiz ilk kitap Moby Dick çünkü Kaptan Ahab'ın macerasını, kibrini, Beyaz Balina, Moby Dick'i öldürmek için tüm tayfasını ölüme sürükleyişini okumanızı önemsiyoruz. Yapı Kredi Yayınlarından çıkan kitabın çevirisini Sabahattin Eyüboğlu ve Mine Urgan yaptı. Kitabın ön sözünde Mine Urgan'ın çok kapsamlı bir değerlendirmesi bulunuyor. Bu hafta tanıtacağımız son kitabımız Fatma Burçak'ın yazdığı Edebiyatist yayınlarından çıkan Tahta Boşa Gelen Kuşlar. Yazar geçmişin gölgesinden çıkıp hayata tutunabilmek için yol arayanları, kendilerine biçilen roller arasında sıkışmışlık duygusu yaşayanları ve bizi tedirgin eden, zaman zaman fantastiye de göz kırpan kahramanların öyküleriyle buluşturuyor. Sırada kitap kurtları için seçtiğimiz kitaplar var. İlk kitabımız çocuk edebiyatının sevilen yazarı ve fantastik gerçeküstü dünyayla okuru büyülü bir yolculuğa çıkaran Nazlı Eray var. Mırmır Osman kitabını tanıtıyoruz. Kule dibindeki Aztek Galerisi'nde meşhur tablolar sergilenmektedir. Sergiyi gezen Osman, Mona Lisa'ya, arkadaşı Efe de Marilyn Monroe'ya ilk görüşte aşık olur. Osman'ın geçmişe, Nazlı'nın ise geleceğe yaptığı yolculukta okurları akıl almaz bir serüven bekliyor. Diğer kitabımız Sevim Ak'ın Gazete Fısıltıları. Sevim Ak'ın pek çok kitabı var. Ayrıca çocuklar için okuma atölyeleri de yapıyor. Çok değerli bir çalışmasından daha söz etmek isterim. Kadıköy'de anne ve babasının uzun yıllar yaşadığı evini bir kütüphaneye dönüştürdü. Orada da çocuk atölyeleri düzenliyor. Aynı zamanda kütüphaneyi siz de kendisinden bilgi alarak ziyaret edebilirsiniz.
Gazete Fısıltıları kitabına dönecek olursak bu kitapta ikiz kardeşler Afi ve Kozi'nin büyüme hikayesini okuyoruz. Bu hafta Ayraç programında Mario Levi'yi ağırladık. Kendisiyle son kitabı Beyoğlu'nu konuştuk ve anlattığı insan hikayelerini dinledik. Haftaya yeni bir programla karşınızda olacağız. Programımızı CRI Türk YouTube kanalından dinleyebilirsiniz ve Spotify Podcast olarak da programımız yayınlanıyor. Haftaya yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi müzik, doğru haber, CRI Türk.